GESAN çok hani son zamanların çok hareketli hissesi. Şu Europower şeysinden sonra Europower halka arzı sırasında oldukça oynak ve talep görmüş durumda. Daha doksanlara kadar gitti. Sonra da bunun bir kar realizasyonunun geldiğine şahit oluyoruz hissede.
Hı hı.
E, dolayısıyla şurada bir boşluk bırakmış. Şimdi bu yetmiş dörde kadar, eğer yetmiş dörde kadar geri çekilir burayı kapatırsa bence dengelenir.
Evet.
Yani yetmiş dördün üzerinde bir hem ortalaması kısa vadede oradan geçiyor, hem de bir boşluk bırakmış, orayı kapatmış olur. Teknikçiler buna çok bakarlar. Ee, dolayısıyla e, yani bu talep toplama Cuma'ya kadar devam edecek ve sonra da sanıyorum önümüzdeki haftada işlem görmeye başlar Europower.
Hı hı.
O zamana kadar da hani işlem göreceği süreye kadar da Europower'ın GESAN tahtasının hareketli olacağını ben tahmin ediyorum. Ee, ama hani şu hareketler çok oldukça sert. Ee, bunun bir hani sağlıklı bir analiz yapmak için bunun biraz böyle yavaşlaması lazım, bir yumuşaması lazım bu hareketlerin. Ee, burada da hani görebildiğim kadarıyla teknik açıdan şu yetmiş dördündeki boşluk kapanırsa daha sağlıklı çalışmaya başlar teknik tarafı. Tofaş'ta önceki çizdiğimiz grafikleri bozmaya gerek yok. Burada yükseliş devam ediyor ama tabii bir aşırı alım bölgelerinde gelmiş. Ee, dün, dün günü gördüğü en düşük seviyede kapattığına şahit oluyoruz. Bir miktar kar realizasyonu geliyor gördüğüm kadarıyla. Ee, dolayısıyla hani buradan yeni pozisyon açmak yerine mevcutlar korunabilir belki. Onun dışında geri çekilmelerde pozisyon artırmak için fırsat kullanır. Tek, temel açıdan hani her fırsatta beğendiğimizi şirketin e, bir kabuk değiştirdiğini söylemek lazım. Eskiden sadece imalatçı ve işte birkaç markayla iç piyasada e, dağıtım yapan bir şirketti. Ama şu anda dağıtım gamı çok e, derece, çok büyük oranda genişlemiş oldu. Hani hem imalatçı hem e, dağıtıcı haline geldi. E, işin perakende ve toptan araç satışını işi de e, büyük geliştirecek. E bunu da yatırımcılar e, gördüğün gibi şu yükseliş hareketiyle mükafatını vermişler. Fiyatlandırmada doğru bir fiyatlandırma yapmışlar. Önden yüklemeli bir şekilde. E, şimdi de bir kar realizasyonu sanki daha açık gibi duruyor dünkü hareketten sonra.